Herkese yeniden merhabalar. Bugün hem makyaj yapacağım hem de biraz sohbet edelim diyorum. E, tam olarak ne konu hakkında konuşacağımı bilmiyorum ama sıkça gelen sorulara cevap veririm muhtemelen. O zaman hemen başlayalım. Her zaman gibi göz altlarımı kapatarak başlayacağım. Bu arada şöyle bakıyorum biraz kameraya. E, gözlerim biraz bozuldu. <laughs> Biraz. Astigmat varmış gözümde. İşte de evde de bilgisayara bakmaktan oldu muhtemelen. Ve tabii bu ışıklardan. Gözlük takmam gerekiyor ama bildiğiniz gibi şu an gözlük takmam yasak burundan ötürü. Burundan ötürü. Yalnız şu göz çevrem, göz altlarım şeye benzemiyor muyum? Kaan'a. Bu Duman'ın solisti. Uykusuzluktan mı, zayıflıktan mı hiç bilmiyorum. Ki bu aralar çok arttı bu gözaltı morluğum. Bu Zoeva'nın yüz on numaralı fırçasına Urban Decay'in bu setting spray'inden sıkacağım biraz. Bu rakun göz çevremden kurtulmak için ikinci aşamada göz kapaklarımın rengini eşitlemek. <laughs> Burnumla alakalı çok fazla soru alıyorum. İşte gelişmeler nasıl gibi. Biraz bahsedeyim. Aslında burnumun ne kadar yağlandığını söylemiştim. O yağlanma kesinlikle daha da azaldı. Hani ilk zaman gerçekten müthiş bir yağlanma vardı. Şu anda da yine yağlanıyor burnum ama ilk ameliyat olduğum zamanki gibi değil. Yine de eski cilt tipime nazaran yağlı bir burnum var. Onun dışında şu burnumda böyle minik küçük sivilceler vardı. Gerçi tam olarak sivilce de değil onlar ama böyle ufak ufak ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Onlar bir ara tamamen geçmişti. Şimdi tekrar çıkıyor. Ve böyle değişik. Pürüzsüz olmuyor yani burnun üstü. Benim önceden pürüzsüzdü. Bunu da Beauty Blender'la yayacağım. Bir de şu var. Ameliyattan sonra bazı doktorlar e, masaj veriyor buruna yapmanız için, oturmasını kolaylaştırmak için. Ama bu herkes için geçerli değil. Herkesin burun yapısı, işte ameliyatta yapılan işlemler farklı olduğu için kişiden kişiye değişiyor. Doktorum bana ilk üç dört kontrol boyunca hiç masaj vermedi ve yapmamamı da söylemişti. Son seferde sadece şu kısma yapmamı söyledi örneğin. Bu tamamen kişiden kişiye değişen bir durum yani. Yani burunla ilgili gelişmeler bu şekilde. Onun dışında nefes almam gerçekten çok rahat. Eskiye nazaran çok daha rahat yokuş çıkabiliyorum. Yani bu şekilde. Şimdi Vichy'nin bu B B kremini kullanacağım. Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi? Bana biraz kilo almışım gibi geliyor. Sizce de almış mıyım? Yani böyle yüzüm toparlanmış gibi geliyor. Hatta e, şuramda görebilecek misiniz böyle alerjimsi şeyler oldu. Bu ara çok fazla böyle Nutella, çerez, işte kilo almak için çok fazla yiyorum. Hangisi yaptı bilmiyorum. Sanırım çok fazla Nutella yediğim için şuramda böyle bir alerji oldu. Ama olsun, kilo almak beni mutlu ediyor gerçekten. <laughs> Şu Real Techniques'in Buffing Brush'ıyla uygulayacağım bunu.
Kilo almak için neler yapıyorum? As Oy, lap diye sürdüm. Ekmek yemeye çalışıyorum. Ben gerçekten hiç ekmek yiyebilen, seven bir insan değilim. Çok zorlama geliyor bana. Özellikle bu tam buğday ekmeği, işte çekirdekli ekmek falan, onları asla yiyemiyorum. Bizim evde de herkes ayrı çeşit ekmek yer. Ablam zaten işte tam buğday unu, çavdarlı ekmek falan yiyor. Annem çekirdekli ekmek vesaire böyle değişik ekmekler alıyor. Babam çok ayrı bir alem. Ben o ekmeklerin hiçbirini yiyemiyorum. Sadece bu bildiğimiz beyaz ekmeği yiyebiliyorum. O da kahvaltıda, yani yemekte falan hiç aramıyorum ekmeği. Bu, bu da zaten benim zayıf olmamda çok etkiliydi. Hani engel oluyordu kilo almama. Ekmek yemeye çalışıyorum şimdi. Evde de hastanede de ekmek yemeye çalışıyorum. Ee, çok fazla abur cubur yiyorum. Bu sağlıklı değil. Hatta e, diyetisyenler kızacaktır bu şekilde kilo almaya çalışmam. Hatta ablam da bana biraz sitem ediyor ama zayıf olmamın sebebi çok fazla yemek seçiyorum. Hani sebze yemeği, şu bu, her şeyi yiyemiyorum. Her şeyi sevmiyorum iştahsız olduğum için. Ve abur cubur seviyorum. Onların da kilo yapıyor olması benim için bir avantaj. Yani onları yiyorum. Tabii abur cubur yiyince de böyle sonuçlarına katlanmak gerekiyor. Mutlaka bir alerji, bir sivilce bir şey yapıyor yani. Bu arada Görkem de kilo almaya çalışıyordu bildiğim kadarıyla. O da mama yapıyordu, hatta mama yiyordu ve bayağı faydasını gördüm falan diyordu. Ben zaten mama oldum olası çocukluğumdan beri çok fazla yiyorum. Ama nedense bana bir faydası olmadı ya. Sanırım hani yediğim için bünyem ona alışkın. Bilmiyorum, hiçbir faydasını görmedim. Ama Nutella ve çok fazla cips mips yiyorum. Onların biraz etkisi oldu. Kek yiyorum mesela. Aa, bir de kestane. Ben kestane aşırı severim. Yani kış benim için kestane demek. Ve üç tane kestane sanırım bir somon ekmeğe eşdeğer. Tam emin değilim ama öyle olması lazım. E, ondan da yiyince gerçekten bana çok faydası oluyor kilo almada. Onu da eğer siz de almak istiyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Bence çok da lezzetli bir şey yani. Bu arada şimdi fark ettim. E, şu burnumun altındaki dikiş benim hala iyileşmedi. O dikiş izi geçmedi bir türlü. Sanırım o benim bünyemle alakalı ama rahatsız ediyor beni, böyle çok kırmızı. Ben zaten benim yaralarım da çok zor iyileşir. Bu dikiş izim de bir türlü geçmedi. Benden sonra olan arkadaşlarımın geçti, benim geçmedi. Şimdi kaşlarıma geçeceğim. Biliyorsunuz bir yıl önce falan yaptırdığım birkaç kontürüm vardı. O baya baya bir çıktı. Böyle şekli bozuldu, rengi gözüme çok koyu görünüyordu falan. Ben kaşımın rengini açtırayım dedim. Ve sonuç tabii ki turuncu. Şimdi biraz kaşımı dolduracağım. Şöyle aşağı doğru tarıyorum. Bu değil de özellikle şu kaşım felaket.
Çevremdeki herkes koyu kaşın beni çok sert gösterdiğini söylüyor. O yüzden biraz daha açık olması daha iyi sanki. Bunun şekli bayağı bir bozuk ve diğerinden çok farklı. Sizce tekrar kontür yaptırsam mı yoksa böyle doğal hali mi kalsın? Ama bu kontürün tamamen çıkmış hali değil. Tamamen çıksa cidden benim hiç kaşım yok yani. O da öyle çekilecek dert değil. Bilemiyorum. Yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. <laughs> Sonra da şöyle yukarı doğru tarıyorum. Turunculuğunu kırmak için de Rimmel London'ın Brow This Way kaş maskarasını geçeceğim üstüne. Bu çok küllü bir renk. Sonra bu e, kamera ve ses olayı, biliyorum kameranın sesinde bir sıkıntı var. Yani kameranın sesinde mi gerçekten bilmiyorum. Hani ayarlarında bir problem var. Ama e, bu kameranın otomatik netlemesi de yok zaten. Ben kameramı değiştirmeyi düşünüyorum. Hatta bunu da satmayı düşünüyorum ama satar mıyım bilmiyorum. Bana önerebileceğiniz e, modeller var mı? Otomatik netlemesi olan bir kamera istiyorum kesinlikle. Çünkü tabii ki daha kaliteli içerik üretmek istiyorum. Ve bu kameranın sesi beni yedi bitirdi. Her vlog yorumlarının altında aynı şey. İşte kamera çok cızır diyor. Ve inanılmaz bir şekilde dışarıdaki gürültüyü, ben, benim sesimden çok dışarıdaki gürültüyü alıyor sanki. Çok rahatsız oluyorum bu durumdan. Bu Benefit'in krem farı böyle köpük gibi bu arada. Çok güzel bir yapısı var. Katlanma bölgeme de Note'un sıfır beş numara Desert Rose isimli bu allığından geçeceğim biraz. Oo, çok turuncuymuş bu. Onu da şu fırçayla dağıtacağım köşelerine. Kirpik dibime Mac Dip Down kahverengi jel eyeliner'dan geçeceğim birazcık. Yalnız konuşup konuşup bir anda sustum. <laughs> Şimdi rimele geçeceğim. Bunu yeni aldım ama ne güçlükle aldım. Yani şu maskarayı övdüm övdüm övdüm. Kendim hiçbir yerde bulamadım. En son bir tane kalmıştı. Onu buldum. Bu arada oda turu videosu çekmeyi düşünüyorum. Eklemem gereken birkaç bir şey var odaya. Onları da hallettikten sonra hemen çekeceğim. Herkes allık sürmememden şikayetçi. Hadi bugün allık kullanayım. Chanel'in krem allıklarından altmış dört numarayı kullanacağım.
Normalde allık sevmem ama bu gerçekten böyle yanağın kendi pembeliğiymiş gibi duran çok tatlı bir renk. Farmasinin iki yüz üç numaralı dudak kalemiyle çerçeveleyip üstüne Sephora'nın R yirmi bir numaralı rujunu kullanacağım. Ve makyajım bu şekilde. Çok sıradan bir makyaj zaten. Önemli olan sohbetti diye düşünüyorum. Ben çok keyif alıyorum böyle sohbetli videolar çekerken. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.